Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, önceki videomu izlediyseniz bana Colette çıkmıştı. Çıldırdım. Montaj Stars al beni ya. Ee, yani arkadaşlar mega kutudan bir karakter verir diye düşünüyordum ama hayret dedim yani büyük kutudan otuz dört altın verdi ve Colette'i verdi. Baksanıza. Çok şaşırdım ya. Abiciğim. Şaka yapıyorsun sen bana. Vermedi o bana. Vermedi Colette bana ya. Vermedi. Abi şöyle diyorum. Gelmeyecek karakterler geliyor bana ya. Mesela Leon geldi. Dün de Colette verdi. Yani gelmeyecek karakterler geliyor yani. Çok şaşırdım ya. Hadi bakalım o zaman. İlk oyunumuza girelim. İlk oyun değil de Colette'de de. Nasıl bir oyun bu? Öyle kasıyor ki arkadaşlar. Direkt öldüm resmen ya. Aba ne yaptın sen Dynamike? Tüm yükleri o aldı resmen. Ay iğrenç bir haritaymış arkadaşlar ya. Ben girmem buna. Kolezyum. Oh çift iyi bari. Çifte girelim arkadaşlar. Oo Colette çıktı. Hadi bakalım. Dün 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 dün. Hadi bakayım alalım sizin aklınızı biz. Hop. Hemen aldık adamın aklını. Oba. Oo güzel haritaymış yalnız bu haritayı da sevdim. Aba. Arkadaşlar görüntüm var diye çok kasıyor ya. Yoksa aha. Yani yoksa iyi oynarım ben. Colette çıktı. Colette, Colette. Hadi bakalım.
Bir adamın aklını aldık. Güzel. Güzel oynadık bu elde. Güzel bir ultiydi. Çok iyiydi. Kim almış? Ben almışım. Şöyle yapalım da arkadaşlar. Evet arkadaşlar, üç rütbe yaptık hemen. Kabul ettim. Oo, o da kabul etti. Güzel. Güzel güzel. Hadi bakalım.
You can't get away from me! Ever!
Ops. Yine mi bu? Hemen yükü de alalım. Güzel. Şu anlık güzel ilerliyoruz.
Is this really happening? Like me.
Ultiyi atmama bile gerek kalmadı arkadaşlar. Yalnız bir an sustum.
Better than my fanfic.
Hemen de dört rütbe olduk. Bir daha tekrar oyna. Hadi bakalım. Güzel oynuyoruz ha bu B ile. Güzel oynuyoruz yani. Sanırım o da bir yeni çıkarmış. Hop. O kutuları alıyor, ben adamları alıyorum. Ops. Aha.
Oo, kazandık. Uhu, çok iyiydi. Hemen de beş rütbe oldu. Kupa kasıyoruz arkadaşlar. Bugün sekiz biti de alacağız. Ben çok çabuk on bin olacağım bence arkadaşlar.
So cool!
Ben adamları alıyorum, o kutuları.
Like me. I still love you.
Hayır arkadaşlar, bunda kötüydü ama yine de ben tekrar oynaya basacağım. Aa, adam direkt yenildik diye şey yaptı, reddetti ya. Neyse, iyiydi ama. O Dynamike kutulara tek atar. Evet. Gidiyoruz. Hemen de birini almış adam ya. Güzel. Rico kaçtı.
Gonna get you!
<laughs> Çok iyi kazandık arkadaşlar. Bakalım videonun süresine. Güzel güzel yani. Çok eğlenceli bir video olmadı ama e, en azından e, belki sekiz bit alırız. Belki bu video yirmi dakika sürer. sekiz bit alalım yani.
This is so cool!
Al. Şimdi size oradan bir tek atalım. Hadi. Adam hemen de korktu ya.
Want your autograph!
Ya bir yük olduk sadece ya.
Best moment of my life!
Hop. Evet. Güzel. Hadi bakalım. Adamları bulamıyoruz. Şuradaki kutuyu alalım.
Oo, ultim iki bin beş yüz yirmi vurdu. Gayet iyi oynuyoruz arkadaşlar. Hadi. Hadi. Kabul etmedi. Bazı adamlar tekrar oynamayı bilmiyor ya. O gıcığıma gidiyor. El Primo onları tek atar.
I'm gonna find you.
Oo, çok iyi. Evet. Bizim <laughs> bizim şey e, hiçbir şey yapmadı bizim El Primo. Colette'i hemen on rütbe yaparız arkadaşlar bence. Hadi bu video yirmi dakika olabilir arkadaşlar. sekiz biti alalım en azından.
I'm gonna chase you.
Amber. Çok iyi deste yalnız.
You like me.
Abo, çok kötü öldük. Güzel aldı adam. Güzel. Bizi bekle bari be. Çok iyiydi Amber. Amber. Hadi bakalım. Evet. Adamları bulamıyoruz. Aha. sekiz bir. Ve Rosa. Çok iyi.
Adam zaten A F K'ymış ya. Evet. Hadi bakalım. Nereye vuruyorsun ya? Çok güzel oynadık yine. Abo arkadaşlar ya. Orada Taret beni gıcık etti ama neyse. Yine de yedi rütbe oldu.
Ne yapıyorsunuz?
İyiyiz abi. Bu video yirmi dakika bile olabilir. sekiz bit alacağız. Kesin almışımdır da şu anda. Hep tekrar oynaya basıyorum. Colette'im e, altı rütbe yedi rütbe olacak. Pardon yedi rütbe.
yedi rütbe sekiz rütbe olacak diyecek. İpek sana nasıl Colette çıktı?
Arkadaşlar e,
Bir önceki videoda İpek çıldırdı zaten Colette çıktı diye. Çıldırdı resmen. Masaya vurdu böyle Colette çıktı, Colette çıktı diye.
<laughs> bizim adam oradaki kutuyu almış mı?
Almış almış.
Ha, almış. Tamam. Şimdi bunları biz tek atarız.
Tik.
Aha! Aha!
Oy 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 oy. Mike var aşağıda. Bay bay.
Bay bay. Şov yaptı bizim bu.
Aynen. Ortadayız biz. Oo. Ne yapıyorsun?
Beş yüklükler ya. Beş yük bize nedir ki ya?
O, o ulti sana tek atar yalnız. Ah doğuya gitti.
Aynen.
Oy ölecek o. Git git. Hadi ulti. Oy çok iyiydi.
Oo çok iyi.
Çok iyiydi.
Harika.
Çok iyiydi. sekiz biti aldık mı? Bir bakalım. Hop hop.
Muhtemelen al. Oo.
Ve sekiz biti yetmiş altı kupa kastık tek seferde.
Bugün bir karakter de alacağız dedik. Sekiz.
sekiz bit çıktı, sekiz bit.
Ya abi ya.
<laughs> sekiz bit çıktı. sekiz bit çıktı. sekiz bit Brawl Stars, şaka şaka.
Ya saçmalama ya.
<laughs> Dükkana virüs sekiz bit gelecek şimdi.
Aynen kesin.
Ben ben bili arkadaşlar benim hesabımı biliyorsunuz.
Aynen.
Benim hesabım e, şey zaten on üç bin üç yüz kupa. Tüm kupa yolları var.
Ben yine de Colette'i kasacağım abi.
sekiz bit çıktı, sekiz bit.
He.
<laughs> Tek, se tek seferde yetmiş altı kupa kastık.
Kupa yolu ya.
Yok artık.
Evet. Böyle yapa yapa ben.
O. Aa, takım arkadaşta sekiz bit çıktı yalnız.
Bir byte. sekiz bit bir byte eder. Ama bit çok küçük bir şey ya. Senin o. O tik senin.
O kutuları alırken ben de şunu alayım.
Ulti, ulti, ulti. Oy, çok iyiydi. Pam teyze, Pam teyze var orada. Eyvahlar olsun.
Eyvahlar olsun.
Hakikaten eyvahlar.
Olsun.
Oy, adamsın.
Bunu da alalım bari.
Tamam.
<laughs>
<laughs> Ye en iyisi ye yemek sepeti.
O gazda giderdi zaten.
Brock, Frank, kimler kimler var burada. Oy.
Bizim yüklerimizi çalanları sevmeyiz.
Oo!
<laughs> Öylesine vuruyorum.
Ya.
Öylesine vuruyorum.
Öldü bu. Oy, ölmedi en, en azından.
Ölmedi. O ona tek atar.
O işte bu.
Yani.
Az daha ölüyordu.
Hop.
sekiz bit çıktı arkadaşlar. Dün de Colette çıktı. sekiz bit çıktı. What şaka yapıyorum, şaka.
Ya şaka yapıyor.
Biz uzun zamandır Brawl Stars oynuyoruz.
O kabul ettim.
Böyle kupa yolundan karakter çıkınca sevinmiyoruz yani.
Aynen. Bu yolundan seviniyoruz yani.
Ben zaten kupa yolundaki karakterleri bitirdim arkadaşlar. Biliyorsunuz ben on üç, on üç bin üç yüz kupayım ben.
on üç bin.
Ve İpek'in altı bin kupada kaç karakteri var yani? yirmi sekiz karakter altı bin kupada. Mermisi çok yavaş doluyor, o çok kötü.
Yo çok da yavaş değil yani.
Çok da yavaş değil mi? Biraz ulti. Hey! Oy, Piper'a kadar, Piper'a kadar ulti.
Hayır.
Ulti menzili bayağı büyükmüş.
Evet.
Oy! sekiz bitin menzili de bayağı büyük. Hayır, hayır, Colette. Bir Colette daha, Tomar yedi yüz elli üç. Merhaba, ben de Colette. Hoppa. Penny. İpek var ya, bir de İpek'te Leon var arkadaşlar. Biliyorsunuz siz de. Hatta ben video çekmiştim. dört bin dört yüz kupada Leon çıkardım İpek'e. Bir de dün bir de Colette çıktı üstüne. Şimdi de bugün de sekiz biti aldık. Bayağı bir şey oldu yani. Penny var orada. Oradan ulti gitmiyor ama boşuna ulti attı.
Hayır, şuradan gidiyor da ben duvara çarptı.
Gitmiyor ki oradan.
Gidiyor.
Gidiyor mu?
Gidiyor.
Nasıl gidiyor ya? Merhaba. Oy, çok iyiydi.
Bizim sekiz bin on iki.
Bizimki öfkeli bit çünkü. Tamam. Hop.
Oy çok iyiydi.
Beni öldürmenin bir anlamı yok. Arkamda on üç yüklü bir sekiz bit var.
Probit. Probit. Niye tekrar oyna diyor?
Ya hemen kasayım diye.
Ne altı bin yüz mü olacak?
Olurum. Niye olamayayım?
Sırada sırada kupa yolunda Emz var karakter olarak son olarak.
Aynen.
O Emz'i de alacağız. Değil mi?
Ben abi sen yokken e, tüm boğları alıyordum resmen.
Hayır, hayır, Jackie ve Bo. Hayır, no, no, no. Sen ulti, ha, ultiyi atamadık. Yok, o sana tek atacak.
Abi çok kötü bir karakter çıktı ya.
Search.
Ops.
Bakalım bunu kazanabilecek miyiz gençler?
Zonkluyor resmen. O Ems çıkarmış adam.
E biz de Emz alacağız.
Onlara tek atarım.
E biz de Emz alacağız. Biz de sekiz bin kupayı, bizim de sekiz bin kupa olmamıza altı bin var. A, iki bin kupa sonra iki bin kupa sonra sekiz bin kupa olacağız.
Oh.
Çünkü bugün yeni sekiz biti alarak aldık. Var ya Brawl Stars'ta çok hızlı karakter geliyor ya. Aya aya. Adam kaçtı. Allah!
Buna bile vurdum.
Bari yükümüzü alalım kardeş. No! Mike! Mike! Oy oy oy, ne yaptın Mike? Ulti! Ah be, çok geç kaldın. Every time!
Ya boşa niye sıkıyorsun Allah aşkına ya?
Oradan yetişeceğini zannediyor çünkü. Yuh, taktiklerine bak adamın. Eyvah, dikkat, tamam biz de olduk, tamam. Biz sana tek atarız ya. Eyvah, bu adam çok tehlikeli çıktı. Dikkat. Oo tamam, iyi, çok iyi.
Bizim Emz orada adamı aldı.
Evet, Colette'imiz.
Oo bir daha kabul ettim.
Colette!
Colette de değil, Colette.
Biz bir yere Colette diyorduk.
Aynen. Kulit. Kulit diyorlar bazıları.
Colette, Colette çıktı arkadaşlar.
Mesela Ömer Taha bazen çok, mesela o videoyu abimin YouTube kanalına koyamamıştık.
Tamam, Emre o nene. Hayır nene. Ne yaptın? Eyvah, neneye dikkat et neneye. Nene çok tehlikeli. Ulti gönderdi.
Hayır. Tamam. Oy tamam, çok iyi. Patladı. Çok fazla şey yaptığı için.
Hayır.
Hem de çok yani ultisi çok uzun duramıyor. Çok uzun durunca patlıyor otomatik.
Bir de oraya çarp.
Aynen. Niye vuruyorsun ki geber. Ulti gömme, göm bence. Merhaba. Gidip geldik bir. Takım arkadaş ne kadar saniye var göremiyoruz. Kaç kaç vurma. Sergio. Feel the sir. Var ya, Gale'ın menzili çok uzun.
He he çok uzun.
Evet. Allah'ım niye kabul ettin o Emz'i?
Ya boş ver.
Çok kötü oynuyor.
Yine de ben kupa kasmaya çalışıyorum kendim.
Tek seferde yetmiş altı kupa kastık Colette'le. Bence bu videonun başlığı şey olsun, Colette'le e, altı bin kupa olduk.
Aynen. Olabilir.
Hoppa tamam. Şuna da vur. Al olmadı. Tut. Abi orada.
O Colette'i ben tutarım.
Hop hop hop. Hayır. Ay!
Hayır. Az daha alıyormuşum ama.
Ulti atarken öldü. Dikkat Tera o Tera o. Eyvah.
Ha.
Tera çünkü çok fazla vuruyor.
Bende de Tera var. Yakından hele çok vuruyor. Kabul etme.
E etti. Çıkıştı bence adam. Ve yirmi üç kupa daha kastık.
yirmi üç.
Bu videoyu burada bırakalım mı?
Aynen bırakalım, yirmi üç dakika olmuş. Arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Bir sonraki görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bye!
Bye bye.